Kaptan Amerika araba çalmayı nereden öğrendi?
Nazi Almanyası.
Hmm.
Ödünç aldık. Ayaklarını torpidodan çek.
Peki, sana bir sorum var ama cevap vermek zorunda değilsin. Ama bence cevap vermesen de vermiş olacaksın.
Nedir?
bin dokuz yüz kırk beşten beri ilk öpüşmendi değil mi?
O kadar kötüydü.
Ben öyle demedim.
Ama bana öyle demek istediğin gibi geldi.
Hayır, sadece ne kadar alıştırma yaptığını merak ettim.
Sen alıştırmaya gerek yok.
Herkese alıştırma lazım.
bin dokuz yüz kırk beşten beri ilk öpüşmem değildi. doksan beş yaşındayım, ölmedim.
Özel biri yok mu?
<laughs> Ortak hayat deneyimim olan birini bulmak hiç kolay değil.
Ya, sorun değil, bir şeyler uydurursun.
Senin gibi mi?
Bilmem, gerçekler duruma göre değişir. Her şey herkes için değildir her zaman. Benim için de öyle.
Bu zor bir hayat.
Yine de ölmemek iyi bir şey.
Biliyor musun, birini gerçekten tanımadan o kişiye güvenmek çok zor.
Evet. Kim olmamı istersin?
Arkadaşa ne dersin?
<laughs> Yanlış meslek seçmiş olabilirsin Yüzbaşı Rogers.